Yeni bir haber bülteninden herkese merhaba. Yazın ağırlığını hafif hafif üzerimizden atmaya başlamışken biz de fabrika içerisinde gezintiye çıktık. Bundan sonraki birkaç programımızı fabrikamızın değişik köşelerinde sizlere sunacağız. Bu hafta A K Y Lounge'dayız. Bu arada fabrikamızın sizler için, siz kıymetli misafirleri için hazırladığı harika dinlenme alanları da var. Bir kahve içmeye bekliyoruz. Bakalım bu hafta haber bültenimizde sizlere neler sunacağız. Satış ve Pazarlama Departmanından Reklam Departmanına, Üretim ve Montaj ekiplerinden satış sonrası teknik destek ekiplerine kadar hepimiz kenetlendik. Önce firmamız, sonra da ülkemiz için çalışmaya devam ediyoruz. Bu hafta yine biten ve devam eden tesislerden haberlerimiz var. Başlıyoruz. Azerbaycan'ın Bakü şehrinde tohum temizleme tesisi kurulumumuz sürüyor. Mekanik kurulumu süren üretim parkurunda arpa ve buğday işlenecek. Üç tekneli açık elek, ilaçlama makinesi ve kantar bulunan tesisten saatte ortalama beş ton ürün alınması planlanıyor. Azerbaycan bakliyat piyasasına bu ay içerisinde yapılan üçüncü yatırım bu. Azerbaycan'a hayırlı olsun. Mete Tarım için yeni bir tesise daha imza attık. Konya'nın Karatay ilçesinde bulunan bu yeni tesis saatte on ton tohum işleme kapasitesine sahip. Üretim parkurunda iki adet kapalı eleme makinesi Excel iki yüz on altı ve bir adet Excel iki yüz altı ile yeni model Alfa taş ayırma makinesi bulunuyor. Tam teşekküllü bu tesisin Konya tohum piyasasına hayırlı olmasını diliyoruz. Dünya bakliyat piyasasında söz sahibi olan Türk markası Armada Foods, Mersin'de bulunan bakliyat işleme tesisi için makine yatırımları yaptı. Teknoloji yenileyen ve kapasite artırımına giden firma, ürün kalite standartlarını korumak için Excel serisi kapalı eleme makinesi üyesi Combo dört yüz altıda edindi. Bu yeni tesis saatte ortalama on ton nohut, fasulye ve bakla gibi ürünlere çalışacak. Yeni yatırımları Armada Foods'a hayırlı olsun. Kahramanmaraş Elbistan'da bulunan ve ay çekirdeği alanında kendini uzun zaman önce kanıtlamış olan Özcanlar Kuruyemiş için tam teşekküllü bir ay çekirdeği temizleme tesisi kurduk. Üretim parkurunda vibroradyal tarar ön temizleme ünitesinden Excel serisi kapalı eleme makinesine kadar pek çok makine ve yardımcı ekipman bulunuyor. Bu tesisten saatte ortalama on ton kapasiteyle temiz ay çekirdeği alınıyor. Kahramanmaraş Kuruyemiş piyasasına hayırlı olsun. Konya'nın Karatay ilçesinde bulunan Ayhan Tohumculuk için tohum temizleme tesisi kurulumumuz sürüyor. Tam teşekküllü tesisin üretim parkurunda kapalı eleme makinesi dört yüz sekiz truva ve on kanallı renk ayırma makinesi de bulunuyor. Tesisin saatte ortalama on ton ürün işlemesi planlanıyor. Konya tohum piyasasına hayırlı olsun. Çiftçioğlu Hububat için kurduğumuz tesisi Kayseri'de tamamladık. Ay çekirdeği eleme tesisinin ürün testleri de yapılarak devreye alındı. Üretim parkurunda kapalı eleme makinesi Excel Truva ve on kanallı renk ayırma makinesi de bulunuyor. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.